Yanına doğru gel.
Neymiş ya? Ne bu?
Biter.
Ne?
Biter.
Sen çalıyor musun? Bize bakalım. Öyle mi?
Liya, Eliz, gitarı kimler çalıyor?
Erkekler.
Kızlar çalmaz mı?
Ee,
Bence çalarlar ya. Çok güzel gitarcı kızlar var.
Hani şu, şu ev alalım mı? Ama evde zaten vardı.
Eliz.
Anne bak bunu izlemiştik değil mi?
Evet.
Ha.
Olaf değil mi onun adı?
Evet. Şu da vardı değil mi? İkisi de hapsi vardı değil mi?
Evet vardı.
Ta, ben anneyi seviyorum. Ben de Anne bak şunlar da vardı.
Bowling evet evde var sanki onlardan.
Bak bu evde bu.
Bu, bu evde bu da anne ama ben çok anneyi seviyorum.
Şunları izlemiştik. Şu hapsini izlemiştik değil mi?
Evet.
Anne bak. Ondan zaten istemem değil mi anne?
Eliz bunlar ne?
Boş ver ya.
Allah'ım şunu.
Anne bak meyveler var.
Aa ne güzel alışveriş arabaları var. Senin de vardı değil mi onun grisinden?
Evet. Pembeden vardı. Onu, onu çıkarsana şunun gibi.
Ha, onu, onları çıkartamayız.
Şey. Hepsine bakamadım.
Onları öyle satıyorlar.
Sadece buna baktım. Hayır hayır. Bundan pembe de vardı ya.
Evet tamam eve gidince çıkartayım oyunu.
Tamam. Alır. Ama bana tatlı gibi. Anne
Onun, o ne Eliz öyle ya?
Anne şundan sana şey yazsana.
Tost makinesi.
Evet.
Tost makinesi Elif.
Oo, sıkıcıktan oyuncak malzemesi.
O ne Eliz?
O şekilcikten oyuncak malzemesi. Gel.
Şakacıktan mı?
Hı hı. Anne lütfen. Çok güzel. Gözlük de olsun. Hmm. Lütfen arar mısın şunda?
Ama sen şu anda oyuncak hakkını kullandın. Oyuncak aldın zaten.
Bu da
Ama şu an bir tane oyuncak hakkın vardı. Onu da kullandın aldın değil mi?
Ay, en çok bu güzelmiş.
Ne o?
Şu kelebekli olan daha güzelmiş ama.
Hii.
Çok güzel.
Ama senin de kanatların var.
Yok ki.
Var. Ben görüyorum. Senin sevgi kanatların var.
Hı hı.
Onlar ne Liya?
Su.
<laughs> Buzdolabı mı?
Anne. Büyüdükten sonra şundan alsana bana. He.
Evet.
Kocaman olunca ya kocaman olunca yani ablama şuna bana da buna.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Doğum günümü unutma tamam mı anne?
Tamam anne.
Anne şunu paketlesene.
Doğum günün gelince evet öyle yaparız.
Yay! Baba. Anne. Baba. Doğum günümde bunları alsana. Şişka. Ana tu. Gidelim mi? Ay, aslında gel.
Çok güzellermiş.
Anne şurada ondan alalım mı?
Pembe pembe.
Bak bu kim?
Güzel. Bak. Barbie alalım mı? Kötü bir ne? Bak. Anne bak. En güzeli şu. Onun olmaz. Çok güzel. Çok güzel. Benim artık ağzım sulanıyor. Çok güzel.
O ne Eliz?
Karavan.
Karavan mı?
Ee, e bu? Galiba karavan. Evet karavan. Uçak.
Bu da karavan.
U- uçak uçak.
Eliz bak burada neler var.
Vay ben en çok şunu sevdim. Anne peki şunu tut. Poşeti koy. Vay ben en çok bunu sevdim. Çok güzel ya. Çok güzel. En çok ben bunu sevdim. Anne lütfen bunu alalım. Çok güzel.